Bülbül bak göreceksin. Ben şu tesisi bir kurayım. Yemin ediyorum var ya, dünyadaki bütün insanlar o tesis için buraya akın akın gelecekler. Akın edecekler hepsi buraya. Tamam. İlk önce Zeliş'i ikna edeceğim. O da ikna olacak. Olacak, ben edeceğim onu da bir şekilde. İnanacak bir kere fikre.
Olacak tabii.
Oğlum, o kapı orada neden var?
He bence de. Niye kapayın sen bunu? Köylük yerde ne olacak? Bir de beni uğraştırayım aç kapı aç kapı. Açık kalsın.
Özel alan kardeşim. Özel alan. Saygı duyman gereken bir alan. Saygı duyman lazım.
Ben seni kurtarmaya geldim. Şu ettiğin lafa bak. Az daha rezil oluydun.
Ne zaman ya?
Sünnette.
Sünnette almadı ki.
He işte zamanında yetiştim.
Oğlum sen nasıl bir kafa yaşıyorsun? Nasıl bir zaman dilimindesin sen ya?
Hazır mısın? Başlayık.
Neye başlayık?
Karşılama oynamaya Mehmet Ağa, karşılama oynamaya.
Ben neden karşılama oynuyorum ki?
Bak böyle böyle yapacağım. Göreyim. Ayağa iyi bak, böyle yapacağım. Ha bizim burada adettir adet. Kirveler karşılama oynar sünnette. Sen millete rezil mi olmak istiyorsun? Bak böyle böyle.
Oğlum niye rezil olayım şimdi? Karşılama oynamayan neden rezil olsun? Çok saçma bir şey değil mi bu?
Bak vallahi çok ayıp edeyim. Hiç yakışmıyorsa. Bak böyle böyle yapacağım.
Çıksana dışarı.
Ayak önemli. Bir, iki, üç.
Oğlum çıksana dışarı.
Bak bu da var. Bu da var.
Oğlum çık lan dışarı. Hadi çık.
Bak bak böyle böyle döneceğiz ha.
Oğlum neye döneceğiz?
La döneceğiz.
Çık lan dışarıya, çık.
Bak, bak bir şey diyeceğim. Böyle böyle.
Allah'ın delisi, defol git şuradan ya. Ne güzel şurada keyifle bir şey yapıyorum. Gelmiş bana karşılama oynayacağız diyor. Bir tane koyacağım. Allah'ım manyağı, telefonunu da unuttu burada. Riv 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 riv.
Bak böyle böyle. Lan telefon kalktı telefon. Abi.
Çık kapıda vereceğim.
O zaman dönerik.
Çık kapıda vereceğim.
Döner.
Çık.
Bak dönerik. Bir daha bak.
Oğlum çıksana.
Bak.
Al şunu da.
Ver telefonu. Bak. Ayağıma bak ayağıma.